Geçtiğimiz hafta İstanbul'un en görkemli mekanlarından birinde gerçekleşen 3. Uluslararası Zirve Ödülleri çok renkli anlar sahne oldu. Marka sahibi Kurban Akar ile Oğuz Ünal Kalafat'ın organizasyonda gerçekleşen töreni tüm detaylarını şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Geçtiğimiz akşam İstanbul'un en görkemli mekanlarından birinde gerçekleşen 3. Uluslararası Zirve Ödülleri yaklaşık 450 kişinin katılımıyla muhteşem bir şölene ev sahipliği yaptı. Marka sahipleri Kurban Akar'la Oğuz Ünal Kalafat'ın organizatörlüğünde gerçekleşen gece, uluslararası alanda başarıyı yakalayan bir kozmetik markasının ana sponsorluğunda gerçekleşti. Bu senenin mottosuysa hayvanları çaresizlik ve ilgisizlikten koruma oldu. Tayyar Işıksaçan, Ece Erken ve Ces Molho'nun sunuculuğunda gerçekleşen gece, İvana Sert'le İş Dünyası programından aşina olduğumuz İlhan Şimşek'in Kırmızı Halı'daki röportajlarıyla adeta taçlanırken, gecede toplam 93 ödül sahiplerini buldu.
Zirvenin en iyi modacısı geliyor, Gülşah Saraçoğlu.
Bana hep modanın kraliçesi diyorsunuz, 23. yılım. Ama kralsız kraliçe olmaz.
Sevgili İbrahim biraz önce Cem abi deyince birden yaşımı fark ettim. Abi olmuşuz artık.
3 yıldır ödüle layık görülüyorum. Çok teşekkür ediyorum layık görenlere.
Aşk şarkılarının şairi, romantik adam, milyonlarca şarkının söz yazarı ve bestecisi Ahmet Selçuk İlkan geliyor ödülünü almak üzere.
Garson, bir masa kur, zamansız olsun. Fark etmez dili, dini, inancı. Garson, bir dost getir, yalansız olsun.
Çok çok tatlı bir topluluk, çok şık herkes. Bu ödül çok mutlu etti tabii beni. Ödüller hep motive ediyor insanı. Şimdi bundan sonra artık daha çok yazacağım, çizeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum.
Özel bir müzik kanalından naklen yayınlanan tören, Türk pop müziğinin sevilen sesi Gülşen'in şarkılarıyla müzikal dakikalara ev sahipliği yaparken, İvana Sert'le İş Dünyası ailesine katılan birçok firma yüzü de alanında ödüllendirildi. Medya dünyasının en ünlü simalarının da ödüllendirildiği bu muhteşem gece, en unutulmaz anlara şu görüntülerle alkış tutarak tüm katılımcılara tarifi olmayan bir gece yaşattı.